Evet, eski bir deyim vardır, gün geçmiyor ki diye bir tabir vardır. Artık gayrimenkul kiralamalarında, kiracı ve mal sahibi ilişkilerinde her gün yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Davalar, sorunlar, maalesef kiracı ve mal sahibi arasındaki temel ilişkide biraz bozukluk oldu. Yaklaşık bir, bir buçuk yıldır bu ilişkiyi de tamir etmek kolay da değil. Şöyle ki bizdeki kefalet müessesesi zaten çok uzun yıllardır uygulanan bir müessese. Aslında kira sözleşmelerinde de özellikle iş yeri kira sözleşmelerinde çok uygulanan, özellikle Türk Ticaret Kanunu'nda var olan sınırlı sorumluluk ilkesi sebebiyle, yani şirketin borcunu ödememesi halinde şirket ortaklarına giderek ondan bu kira alacaklarını tahsil etmek için çok kullanılan bir modeldi. Yani kefaleti özellikle şirket ortaklarından almak şeklinde yapılıyordu. Hatta biliyorsunuz bankalarda genelde kredi verirken mutlaka bir kefil arar. Bu durum son dönemde özellikle kira fiyatlarının çok artması sebebiyle konut kiralarına da sıçramış durumda. Yani çok fazla tercih edilmeyen bir durumdu özellikle konut kiralarında kefil almak. Fakat şimdi kefil özellikle konut kiralarında da alınabiliyor. Bu öncelikle yasal bir durum. Onu anlatalım. Yani yasal olmayan bir durum değil. İkincisi, kefilin niteliği konusunda yapılan değerlendirmelerde de bu hukuka aykırılık yok. Hakaret içerici, tenzih edici, ayırıcı, bölücü nitelikte bir ifade olmadığı müddetçe, yani memur kefil, işte şu kurumda çalışma şartlı kefil gibi ifadelerde bir hukuka aykırılık yok. Yani bizim daha önceki haberlerde söylediğimiz işte Türk olmayan, Türk vatandaşı olmayan kefil, mesela bu ayırıcı bir ifade. Bunun gibi kefaletler dışında memur kefil aranması veya nitelik belirtilmesinde de hukuka aykırı bir durum yok. Bir üçüncü durum, kefaletin niteliği, yani kefalet adi kefalet mi, müteselsil kefalet mi? Vatandaşlarımıza söylemek istediğimiz şu: kefillik eğer adi kefalet olursa, yani sadece kefil olarak ifade ediliyorsa, mal sahibi yani kiraya veren borcunu, kira alacağını tahsil edemediğinde önce kiracıya başvuracak, kiracıdan tahsil edemediği takdirde kefile gidebilecek. Yani adi kefalet bu, ama bir de müteselsil kefalet var. Eğer kiracı ve yanında müteselsil kefil de alınmışsa ve müteselsil bunu ifade etmesi, yani mevcutta el yazısıyla eğer kefil ifadesinde ben mevcutta müteselsil kefil olmayı kabul ediyorum derse, artık borçlu, alacaklı yani mal sahibi kira alacağını hem mal sahibi kiracıdan hem de doğrudan Müteselsil kefilden de tahsil edebilir. Yani kefaletteki en önemli konu doğrudan borçlu oluyor.
Doğrudan borçlu oluyor yani.
Bir de süre konusunda vatandaşlarımıza söylememiz gereken son konu da kefalet kira sözleşmesindeki yazan süre kadar geçerlidir. Ama eğer kefil, adi kefil veya müteselsil kefil sözleşmeye el yazısıyla ben uzayan kira dönemleri için de geçerli olmak üzere hem kefil veya müteselsil kefil olacağım diyorsa artık uzayan dönemler içinde ve en fazla 10 yıl süreyle müteselsil kefil olmaya devam edecektir. Bir son ekleme daha yapmak isterim Gökhan Bey. O da şu: eğer kefalet sözleşmesi imzalanacaksa veya müteselsil kefalet mutlaka eşin, yani kişi evliyse eşinin de, yani kefilin eşinin de o sözleşmeye muvaffakat vermesi gerekiyor. Bunu da söylemem gerekiyor.